İyi. Hadi kilitlen gelin, tamam mı?
Hallettik abi, tamam.
Ha gülüm. Kaymağım de bakayım. Nerede? Allah Allah.
Son. Ne yapıyorsun lan? Bana bak. Ağzını bir aç. Uyarım.
Hallettiniz mi lan?
Hallettik abi. Hallettik.
İyi.
Hallettik.
Gidiyorum ben. Bir şey olursa ararsınız.
Tamam.
Yengenizde olacağım.
Oo Şahin. Ulan hiç değilse senin kafan çalışıyor. Abine benzemiyorsun, güzel.
Pek benzemem doğru.
Getirdin mi hepsini? Ne bu şimdi?
Geçen gecenin borcu. yüz yetmiş bin. Hepsini getirdim. Ben abimi sevmem Mesut doğru. Ama satmam da. O da beni sevmez doğru. Ama satmaz da.
Madem abim arkamda durur diyorsun, e seni misafir edelim Şahin. Yanılmışım ben. Abine benziyorsun sen. Lan önüme iki deste para atıp benle geçer gibi elini kolunu sallayıp buradan gidebileceğini mi zannediyorsun? E olur mu? Olmaz. Sen de hiç kafa yok be Şahin. Ne oldu lan? He? Hoşuna mı gitti?
Değişik zevklerim var benim Mesut ya. Konuşuruz bir ara, anlatırım. Ama sen durma şimdi, devam et. Bunlar komaz bana.
Kamil. Müşteriler çıktıktan sonra bu bir güzel ezin. Sonra da resmini çekip o Kartal denen civcive yollayın. İki milyonumu yollasın. Sonra da bu kardeşini alsın. Anlaşıldı mı?
Çıkıyor muydun Mesut ya?
Amirim?
Ama biz sana gelmiştik Mesut. Kumarhanede yoktun. Biz de ofise gelelim dedik Mesut. Arkadaşlar alalım beyleri. Bunları da alın. Bunu da alın. Oğlum biraz şunu da alsanıza.
Ne o lan? Sattığın yetmedi, şimdi de ifade vermeye mi geldin?
Ne diyorsun lan sen?
Mesut abi aldılar lan.
Bana ne? Kollasaymış.
Sen bizi mi tıraşlıyorsun lan? Ha? Polisin önüne dökmüşsün bütün hesapları. O hesaplar bir bizde vardı. Bir de vaktiyle bizim tahsilatları yapan bir arkadaş da. Kim o arkadaş bildin mi?
Bak benim birader karışmış. Onu toplamaya geldik. Benim konuyla alakam yok. Tesadüf.
Tesadüf. Kardeşin de zaten tesadüfen geldi yanımıza. Paraları da tesadüfen açtı önümüze. Bu iş burada kalmaz Kartal. Polise adam satmak ne göreceksin? Az bekle dur, göreceksin.
Sen ne geldin?
Kardeşimizi almaya geldik. Bizim işimizin adı ne? Bin. Neden aldılar seni kardeşim?
Kumardan işte ya. Niye olacak?
Seni neden aldılar dedim. Ben söyleyeyim. Mesut'un mekanında basılmışsın kardeşim. Seni ortağa bellemişler. Bir de para götürmüşsün kardeşim. Niye? Yanımda durmayı bilemedin. Karşımda mı duracaksın kardeşim?
Abi.
Abini senin. Kışınca abi. Senin kardeşliğin bu mu lan?
Lan ben bir şey yapmadım. Gerekeni yaptım.
Ne yaptın lan? Ne yaptın? Mesut'un köpekliğini yapmak sana mı kaldı? Lan siz ezilmeyin diye. Benim çektiklerimi çekme. Ama yanlış yapmışız. Sen sürünme diye biz kendimizi yaktık ama yanlış yapmışız. Sen sürünmeden adam olamayacaksın belli ki.
Sen var ya ne dediğini bilmiyorsun ha.
Lafım bitmedi. Abinin lafı bitmedi. Sana dedim. Sözüm söz dedim. Kafana silah dayadıklarında ben de sana dedim dönüyor. Sen adam olana kadar senin Kartal diye bir abin yok. Şimdi inebilirsin.
Biz o kadar dayağıyla için yedik öyle mi Kartal? Eyvallah. Eyvallah.
Yetecek mi lan bunlar?
Vallahi alacığım varımız yoğumuz bu.
Hepsini çektin mi?
Hepsini çektim oğlum.
İyi işte. Para gene yerine konur. Ne yapalım? Kasaya koy bunları. Ortada bırakma.
Tamam oğlum. Tamam.
Şahin.
Az su oldu ya gireceksen.
Bana baksana. Sen suyu sabunu bırak da burada ne işin var onu de bana.
Vallahi diyecek bir şeyim yok. Evimdeyim. Değil miyim?
Abin gözüme görünmesin demiş.
Gelmesin o zaman eve. Görmez.
Bana bak bana. Gözüme bak. Ben de o çocuğu senin peşinde perişan edecek göz var mı?
Ona bir şey olmaz ya. Sen merak etme.
Bak ya bacaksıza bak. Kartal olmasa ki donu tutamazsın lan sen. Sen kim oluyorsun da abine dayılık yapıyorsun? Vaktiyle çok dövdüm. Bak yeminle çok pis çarparım. Elimin tersinde durma Şahin. Hatanı anlayınca gelir abinden özür dilersin. O tamam derse bu ev senin evin olur. O vakte kadar da şu kapıdan adımını atmayacaksın. Şimdi git giyin. Kartal gelmeden de git buradan. Hadi.
Keline bayıldım Ruşen. Bir kessen şu bıyıklarını aynı Kenan İmirzalıoğlu olursun.
Oğlum çok iyi. Hoş geldin baçam.
Hoş gördük. Yüzün gülüyor. Demek parayı topladın.
Gülüyor gülüyor. Mekanları gezdim. Bankaları gezdim. Hiçbir şey bırakmadım. Hepsini topladım. Bak kasanın içine koydum.
İyi, şükür bugün de ölmedik.
Vereceğiz, kurtulacağız.
Öyle.
Ha, Baçe, Konyalı ne diyordu?
Ne diyor?
Tada! Baçe ben.
Ne diyorsun sen şimdi? Ne olacak bunlar?
Baskından sonraki açığını kapatırsın.
Sana niye güveneyim Şahin?
Bundan iyi bahane mi olur ya? Hepsi senin. Bir şartla.
Neymiş?
Benimle ortak olacaksın.
Atla atla! Şimdi çıktılar abi, yanında o herif de var.
Kamil, o yanındakine dokunmayın tamam. Ama Kartal'a bu sefer acımayacaksınız. Sonuçta Nezih Bey'in emri.
Tamamdır abi, peşindeyiz. Sür Engin.
Şahin hoş geldin. Geç otur. Ne yaptın? Eve yerleşebildin mi?
Yerleştim, yerleştim. Ee hadi. Söyle ortak, dinliyorum. Ne yapıyoruz?
Rekabet. İşimize bakacağız. Ne oldu? Abin çaldığın paranın peşine düşmedi mi?
Evleniyormuş, duymadın mı sen daha? Bize bir şey söyleyen yok tabii. Düğün telaşı falan bakamamıştır da unutmaz.
Tabii o düğün gerçekleşirse. E Nezih Bey'in kızını almak kolay değil. Kısmet diyelim.
Yemedi. O yüzden komiser, sen bundan sonra sana oynadığımı anca rüyanda görürsün. Hı? Lan! Lan senin ne işin var lan burada?
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Gelin tarafı herhalde bir çeyreklik attı.
Şahin! Lan Şahin kime diyorsun? Şahin!
Vay, vay, vay! Abi, tebrikler.
Mevzu çıkarma seni hayat.
Ne?
Güzel. Şimdi şenlik başladı.
Bir daha söylesene, anlamadım ya tam. Ya da dur şimdi ya, boş ver. Yengeciğim, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ben şöyle düğün hediyeni takdim edeyim sana. Bakalım beğenecek mi?
Ne oldu? Aa, e aynısı bu. Ben demek ki senin kasadan aldıklarımla karıştırdıysan bunları ya. Şimdi senin olanı sana vermek de çok şey olmadı da nasıl yapalım ya? Ha?
Senin gibi kardeşi hırsız.
Sana benziyorum işte ha?
Lan sen benim neyime benziyorsun lan? Ha? Sen benim tırnağım olamazsın lan. Köpek! Ben her şeyi tek başıma yaptım. Sen! Sen taş taş üstüne mi koydun lan?
Beni çamur at git sonra bana abilik taş ol.
Yeter. Bırakın şunu. Bırak. Benimle gel. Gel.
Takı törenine on dakika ara.
Gel biz de gidelim.
Bunu bayağıdır yapmamıştı bak.
Şerefsiz. Elimi kolumu da bağladı. İnsan içine çıkamıyorum. Ama bir geçsin.
Ha şey ama ya. Geçmiyor o.
Ne diyorsun lan?
Ha. Yani o özel yaptırmıştı onu, izi kalıyor.
Hele bir geçmesin. Ben ona yapacağımı biliyorum. Hele bir geçmesin.
Sözünü bitir.
Ben
Şey diyordun değil mi? Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Sahi ne yapacaksın Mesut?
yani izniniz olursa.
İznim vardı. Hatta rica bile etmiştim. Ama sen beceremedin. Bu sarı kafayla baş edemedin. Abine diz çöktürme işini bizim Mesut beceremeyecek galiba. Ne dersin Şahin?
Eş zamanlı mı olmuş?
Abi ne tarafa koşacağını şaşırmış çocuklar. Ahşat etmişler. Mekanların ikisini kapatmışlar ama buradan hala çıkmamışlar.
Geçmiş olsun.
Eyvallah abi de biz durduramadık işte. Çok kalabalıktılar.
Tamam, sıkmayın canınızı. Geldik buradayız. Bundan sonrası bizde.
Eyvallah abi.
Siz kimin mekanını basıyorsunuz lan? Ha?
Ne yapıyoruz?
Acık daha ben doymadım.
Tamam.
Siz kimsiniz lan benim mekanıma çökeceksiniz ha? Tırnaklarımla kazdım ben burayı. Burayı benden alanın canını alırım. Sen köpek. Bırak lan beni. Bırak!
Benim tırnağım olabilir misin? Ha? Hatırladın mı bunu dediğini? He, şimdi seni sen yapan her şey benim abim. Ne yapacaksın, kardeşine mi sıkacaksın? Nezih Bey beni seçti. Sen kendini ona beğendirmek için bunu yırttın. Gittin damadı bile oldun. Ama o beni seçti. Öyle bir tokatla da indiremezsin beni ha. Ha, çekip vurursan belki. Sen söyle abi. Kardeşini vurabilir misin?